Merhaba arkadaşlar, Düğme TV kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle haraşo örgü modelinin yapımını paylaşacağım. Ben ilmeklerimi attım. Bir sırada ters ördüm. Şimdi birlikte başlayalım. Haraşo örgünün temeli her sırayı ters örmek. Bütün sıraları ters ördüğünüz zaman haraşo modeli çıkıyor. Şöyle başlayalım. Yine şişime bu taraftan ilmeğin kısmından geçirdim ve ipimi dolaştırdım. Ters örüyorum. Ters ilmek örüyorum. Şu şekilde. Şöyle. İpi buradan dolaştırıyorum. Ön kısımdan şu şekilde geçiriyorum. Şöyle dolaştırıyorum. İpimi böyle atıyorum. Ters örüyorum. Haraşo çok kullanılan bir modeldir. Mutlaka bilmeniz gereken bir model. Yeni başlayanlar için söylüyorum. Bunu mutlaka öğrenmeniz lazım. Çok da kolay. Sürekli ters örerek haraşo modeline ulaşıyoruz zaten. Son iki ilmeği boşalmayı unutmayın arkadaşlar. Şu şekilde öne aldım ve örmeden iki ilmeği geçirdim. Şu an ön sıradayım ama ters örgüyü örüyorum. Ters örüyorum. Gördüğünüz gibi.
Ve sıra sonuna kadar ters. Yine son iki ilmeğe geldim. İpimi öne aldım ve iki ilmeği bu şekilde örmeden diğer şişime geçirdim. Yine ters örüyorum. Zaten haraşo modelimiz oluşmaya başladı. Bu sırayı da ördüğümüzde modeli tamamen görmüş olacaksınız. Şunun kenarlarının düz olması için bunu mutlaka yapıyoruz. Gördüğünüz gibi haraşo oluştu. Şöyle iki sıra haraşomuz oluştu. Yani bir sıra ön taraftan, ön sıradan yine ters örerek sıra sonuna kadar gidip tekrar sıra sonundan bu başa kadar geldiğimizde haraşonun şu bir sırasını oluşturmuş oluyoruz. Yani bir sıra gidiyoruz, dönüyoruz ve şu sırayı oluşturuyoruz. Her seferinde aynı şeyi tekrarlıyoruz. Bir sıra gidip geldikten sonra haraşonun bir sırasını oluştura oluştura haraşo modelini tamamlamış oluyoruz. Haraşo örneğimizi de bu şekilde tanıtmış oldum. Beğendiyseniz Düğme TV kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim. Hoşça kalın, iyi günler.